Evet, hayatımda ilk defa board'da oynadım. Maçta çok saçma şeyler yaptım. Anlatacağım şimdi. Şimdi Lichess'e girmeme gerek yok zaten. Board'daydı. O açılıştan iyi çıkmışım aslında. Baba. Gel birlikte analiz edelim.
Olur, iz, yani et izliyorum.
Şu an sıfır. Açılış çok eşitlemişim siyahla. Bak e- en iyi hamle. En iyi hamle. Burada hata yapmışım. Bunu sürsem avantaj veriyor.
Atlayamıyor muydu sürseydi?
Yiyemiyordu. Vezir koruyordu.
Ha tamam. Hı.
Buna vurmam.
Bence hata.
Yo, bilgisayar beğeniyor ama. Aa, fil G'de hata mıydı? Rok hata.
Hata evet.
Atı niye geri döndüm ben salak gibi? E beş oynamadım.
Ben de şaşırdım ona. O piyonu hareket ettirmek için mi oraya geldi dedim ata.
A üç hata. Rezil oynadım ya.
Atla vurmuşsun burada. Biz piyonla bekliyorduk.
Evet. Bunu görmedim. Bunu yerim, yiyince yerim dedim. Peki bununla yeseydim ne oluyordu?
Bak bak bir şey yok.
Bunu sürüyordu.
Evet.
Alıyordum.
Evet.
Alıyordu.
Evet.
Bilgisayarın en önemlisini yaptırıyorum.
Evet, hep ben de en iyilerini yaptım. Kale oraya geliyorsun.
Tam böyle geldi.
Ama sonra gene yenileceksin. Vezir kaybedeceksin yani. on beş hamle sonra falan.
Kayıp konumdayım zaten.
Hmm.
Belki savaşabilirdim ama.
Ha, böyle.
Moral yok. Moral, moral bozmak.
Bu maçta yaptığım salaklığı anlatıyorum. beş dakika düşünüp oynuyorum hamleyi. Hamlemi yapar yapmaz kalkıp yüzümü yıkıyorum, dolanıyorum oynama yerinde. Babamı izlemeye gidiyorum. Oturamıyorum. Normalde rakibimin süresinde düşünürüm. Salak gibi hamlemi yapıyorum, kalkıyorum. Hamlemi yapıyorum, kalkıyorum. Hamlemi yapıyorum, kalkıyorum. Otur düşün. Yarın oturacağım, düşüneceğim rakibim süresinde. Her hamlemde kalktım. Board'dayım diye herhalde heyecan yaptım. Tuvalete gittim. Yüzümü yıkadım kaç kere. Çok iyi çocuktu. Sıcakkanlı. Ama ben hamlemi yapıp gidiyordum. Rakibin süresinde düşünsene, neyse.